Merhaba sevgili dostlar. Yemen hükümdarı oldukça cömert idi. İyilikleri her yere yayılmasına rağmen Hatim-i Tai'nin cömertliğinden bahsedilmesine tahammül edemez. Sarayında herkese büyük bir ziyafet verir. Zengin, fakir herkes yer. Halkın hükümdarın ziyafeti ne kadar muhteşem oldu, neredeyse Hatim'e yaklaştı dediğini duyunca Hatim sağ kaldıkça cömertlikte birinci olmasına imkan olmadığını anlar, onu öldürmeye karar verir. Çok güçlü, genç birini bulur ve eline yirmi altın verir. İşi bitirince de yirmi altın daha vereceğini söyler. Genç sonra Tay kabilesine kadar gelir. Güler yüzlü, kendisi gibi yiğit bir gençle karşılaşır. Bu sevimli genç, "Hoş geldin yiğit. Çok yorgun olduğun anlaşılıyor. Bu gece misafirim ol" diyerek evine götürür. Gece misafirine çok ikram ve ihsanda bulunur. Sabah olunca misafir gitmek isteyince birkaç gün daha kalmasında ısrarcı olur. Misafir der ki, çok önemli bir işim var. Bir an önce gitmem lazım. İyilik ve hizmet etmekten zevk duyduğu anlaşılan ev sahibi der ki, İşin nedir sana acaba, bir yardımım dokunabilir mi? Ey asil kişi, sen çok cömertsin, iyilik seversin, senden sır çıkmayacağı belli. Hatim isimli birisini arıyorum. Acaba tanıyor musun? Hatim ile ne işin var? Misafir niçin geldiğini anlatıp der ki, bu işte bana yardımcı olman mümkün mü? E, elbette mümkündür. Yalnız bu iş pek kolay olmaz dediklerime uyarsan tereyağından kıl çekmiş gibi zahmetsiz olur. E ne yapmam gerekir? Hatim de senin gibi yiğit biridir. Belki öldüremezsin. Ben sana onun yerini tarif edeyim. Ancak öldüremez de iş meydana çıkarsa yerini söylediğim için beni öldürebilir. Bu bakımdan benim ellerimi ayaklarımı bağla, zorla söylettiğin anlaşılsın. Misafir ev sahibinin elini, kolunu, ayaklarını iyice bağladıktan sonra sorar. Hatim nerede? Hatim denilen kişi benim. Madem benim başım senin işine yarayacak, ne diye onu vermeyeyim? Misafirin arzusunu yerine getirmek, gönlünü etmek benim en büyük arzumdur. Hemen öldür, kimse duymadan da buradan git. Genç neye uğradığını şaşırır. Hemen Hatim'in ayaklarına kapanıp der ki, sana gül yaprağı ile vuran kalleştir. Ne olur beni bağışla.
Genç helalleşip oradan ayrılıp hükümdarın huzuruna çıkar. Olanları anlatır. Hükümdar da iyiliksever, cömert olduğu için hatasını anlayıp taşıma su ile değirmen dönmez. Cömertlik mal ile değilmiş. Hatim'in cömertliği yaratılışından, fıtratından, güzel huyundan ileri geliyormuş. Sen verilen görevi fazlasıyla yerine getirdin diyerek yirmi yerine kırk altın verir. Hoşça kalın ama her zaman söylediğim gibi dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı unutmayın lütfen.